Arkadaşlar, bu videoda sizlere mutfak musluğuna ve iç mekan musluk adaptörlerine nasıl hortum bağlanacağını anlatacağım. Bu, bu ürünü AliExpress nokta com'dan aldım. sekiz on lira gibi bir fiyatı vardı. Yurt içinde Hepsiburada nokta com gibi sitelerde de var ama otuz lira ile elli lira arasında değişiyor bunun fiyatı. Şu küçük mavi adaptörü de bir iki liraya bulabilirsiniz. Aslında direkt bu parçayla da oluyor, hiç masrafa girmeden. Çünkü mutfak muslukları altındaki bağlantı yüzünden sökülebiliyor. Hani bu aparat almadan da direkt bağlayabilirsiniz ama o zaman su kaçırma olayı oluyor. İlk bağlantı şeklimiz bu. Adaptörümüzü çok kolay bir şekilde üstten sıkıştırmalı olarak takıyoruz musluğumuza. Hemen takılıyor zaten. Çeşmeyi açtığımızda su akıyor gördüğünüz gibi. Daha sonra da hortumumuzu direkt takıyoruz. Bunun kendi sistemi var. Direkt hortum da takılabiliyor ama bu daha pratik bir sistem. Küçük bir aparatı daha var. Böyle takıp söküyoruz. Çok pratik bir şekilde. İkinci bağlantı şeklimiz ise hortumun boru kısmını bileziğinden sökmek. Çoğu musluk adaptöründe ve banyo adaptörlerinde bu sistem var. En basiti bu aslında. üç beş liralık bu aparatla bir bölü iki oranındaki aparatla direkt takıyoruz. Daha sonra da hortumumuz kelepçe sisteminden direkt bağlıyoruz. Bu en basit sistem, en kolay, en ucuz sistem. Ama bazen o suyu açtığımız zaman yukarı doğru verdiği için suyu yer çekimine bağlı olarak contaları da iyi durumda değilse dışarıya çok fazla miktarda su kaçırabiliyor. Ama en pratik, en kolay sistem bu. Söküyoruz. Kolayca tekrar musluğun kendi parçasını yerine hemen takıp bu işlemi kolayca bitirebiliyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Ben internette pek Türkçe böyle videoya rastlayamadığım için arkadaşları bilgilendirmek için yükledim. Umarım faydası olmuştur.